Hepinize rast gelsin bugün. Hüseyin Gürbüz, Malik Ayhan ve ben jig avındayız. Ee, Fujin kırk gram jigleri deneyeceğiz. Hepinize rast gelsin. Jigimizi attık. Dibe inmesini bekliyoruz. Aşağı yukarı kırk kırk beş metre derinlik var. Dibe indikten sonra aksiyona başlayacağız. İnşallah rast gelir. Güzel bir video olur.
Çıkmış.
Tamam. Evet, şu anda dibe indik. Aksiyonumuzu vereceğiz. Rast gelsin. Evet.
Süper.
Çok güzel bir balık aldık. Bıraktı. Bıraktı. Geri salıyoruz. Daha dibi bulduk. Aksiyona başlıyoruz. Evet. Evet. Güzel bir balık aldık. Hatta iki tane birden.
Vay.
Süper. Sizin şansınıza çok güzel iki tane palaz geldi. Şimdi bunlara ait olduğu yere geri bırakacağız. Hepinize rast gelsin.